Merhaba, bu videoyu her yerde Barry videosu yap diyen takipçilerime ve Dexter, You dizilerini bitirdikten sonra seri katil dizisine olan açlığı kabaranlar için hazırladım. Tabi sadece seri katil dizisi isteyenler değil. Akılda kalan mükemmel bir hikaye istiyorsanız Barry aynı şekilde tam size göre. Barry'den beklentinizi düzgün seçmeniz gerek. Öncelikle bunu söyleyerek başlamalıyım. Dexter veya You gibi bir yapım beklemeyin. Bu dizi askerden döndükten sonra amcası denebilecek bir adamın onun yeteneklerini kötü yönde kullanması ve bununla beraber bir kiralık katil olan Barry Berkman'ın hikayesi. Bu dizide bol bol kan göreceksiniz. Ama o kanlar sizi tatmin etmeyecek. Hangi denize atarsanız atın peşinizde olacaklar. İlk bölümün havası son bölümde de olacak. Ölümün ne kadar ani ve çarpıcı olduğunu size her fırsatta hatırlatan bu dizi, işlenen günahların bir şekilde cezasının çekildiği bir başyapıt. Bir de bayağı komik yani. Gösteriyor onu zaten, <laughs> izleyince anlarsınız. Barry bir görev sırasında Los Angeles'a gider ve burada bir oyunculuk sınıfına denk gelir. Sahneye çıktığında ilk kez kendini yaşıyormuş gibi hisseder. Bu an hayatının kırılma noktasıdır. Her şeyi değiştiren olaylar zincirinin başlangıcıdır. Barry artık öldürmek yerine oynamak istiyor. Barry orada Sally adında H B O'sal anlamda ilk Rita denemesi deneyebileceğimiz Sally ile tanışır. Sally ile zaman geçirmek için sınıfa daha da fazla gelmeye başlar. Sally, Barry için iyi bir hayat portresinin baş kahramanıdır. Sally ile evlenip çocuk yapmanın hayalini kurar Barry. Hayatında şiddet normalleşmiş olsa da duygusal olarak hassas ve saf yanları vardır. Savaş travmaları, kimlik krizi ve sürekli iyi bir insan olma çabası onun dramatik çekirdeğidir. Ne kadar iyi olmaya çalışırsa o kadar kötü seçimler yapar. Barry insan öldürdüğü sürece hayatı neresinden tutarsa tutsun elinde kalır. Huzur bulamaz. Çünkü Barry asla yakalanmamalıdır. Barry karısı ve çocuğuyla mutlu mesut yaşamalıdır. Hak ettiği budur. Mutlu son budur. Ancak Barry'nin geçmişi ve şiddet eğilimi ilişkilerini sürekli zehirler. Barry'yi yakalanmaya bir adım daha yaklaştırır her seferinde. Barry her insanın sıklıkla yaşadığı kimlik arayışındadır. Nasıl biri olmak istiyorum? Dizi boyunca Barry hep farklı şeyler dener. Hayatına sahte anlamlar bağlar ama hiçbiri onu gerçekten kurtaramaz. O kötü bir insandır, soğukkanlı bir seri katildir. Barry kaderinden kaçamaz. Barry Berkman'ın kişiliğinin temeli askerlik yıllarında yaşadığı travma ve koşullandırmadır. Barry savaş sırasında attığı her adımın doğru olduğuna inanacak şekilde eğitilmiştir. Emirleri sorgulamamak, duygularını bastırmak, zorunlu olarak bir ölüm makinesi olmak. Bu geçmiş onun kötü biri olduğu için değil, öyle şekillendirildiği için bir katile dönüşmesine yol açar. Barry'nin ironisi, hayatındaki en büyük günahların çoğu iyi olmak ya da yapmam gerekiyor duygusunun çarpık bir versiyonundan doğar. Barry'nin en temel psikolojik problemi kişisel kimlik oluşturamamış olmasıdır. Savaş bittiğinde ne istediğini bilmez. Duygularıyla nasıl başa çıkacağını bilmez. Kendini tanımlayacak sağlıklı bir değer sistemi yoktur. Bu boşluk patronu Fuchs'un Manipülasyonuna açık hedef haline getirir. Barry kim olduğunu bilmediği için Fuchs onu kendi çıkarları için istediği şekilde sokar. İnşallah Fuchs böyle okunuyordur amına koyayım. Bu yüzden Barry dizi boyunca sürekli bir kimlik arayışı içindedir. Barry'nin oyunculukla tanışması hayatındaki en önemli kırılmadır. Sahnede ilk kez bir duyguya sahip olabilir. Kendi seçimini yapabilir. Kendisi dışında biri olmayı deneyebilir. Oyunculuk Barry'nin hayatında katillikten tamamen zıt bir alan yaratır. Şiddetsiz bir varoluş. Kendimi ifade edebilirim hissi. Bu yüzden oyunculuk sınıfı Barry için sadece bir hobi değildir. Hayatta kalma mekanizmasıdır. Barry'nin karakterinin çekirdeği kendisine sürekli sorduğu şu sorudur. Ben aslında iyi bir insan olabilir miyim? Barry bunu gerçekten ister ama yaptığı her eylem onu daha da karanlığın içine çeker. İç döngü şöyle işler. Barry iyi olmak ister, iyi olmaya çalışırken kötü bir karar verir. Bu kararı düzeltmek için daha kötü bir karar verir. Çıkamayacağı bir suç zinciri oluşur. Bu karakterin trajedisidir. İnsan olmaya çalışan ama insanlığını sürekli kendi elleriyle yok eden biri. Şiddet bir beceri mi yoksa bir lanet mi? Barry öldürmede doğal olarak yeteneklidir. Bu onun hem gücüdür hem laneti. Şiddet içeren durumlarda sezgileri güçlüdür. Zor durumlarda soğukkanlıdır. Hızlı düşünür ve hayatta kalır. Fakat bu beceri ne kadar kaçmaya çalışırsa çalışsın onu sürekli suç dünyasına geri çeker. Barry için şiddet bir araç değil, yapışkan bir kaderdir. Duygusal olarak beceriksiz ama saf diyebiliriz Barry için. Barry'nin en dokunaklı yanı aslında duygusal olarak masum olmasıdır. Manipülasyona açık, onaylanmaya aşırı ihtiyaç duyan, basit şeylerde mutlu olan, insan ilişkilerini anlayamayan, sosyal olarak kırılgan. Barry kötü bir değildir fakat iyi olma becerisi de yoktur. Duygularını ifade etmesi gereken yerde şiddete başvurur. Bu karakterinin hem trajik hem karakomik yönünü besler. Fuchs, zehirli bir baba figürü. Fuchs, Barry'nin hayatındaki en büyük belirleyici güçtür. Barry'nin tek ailesidir. Onu yetiştirmiştir. Aynı zamanda onu sömürür. Barry'nin zaaflarını bilir ve kullanır. Fuchs'un Barry üzerindeki etkisi klasik bir bağımlı istismarcı ilişkisidir. Barry ondan nefret eder ama aynı zamanda onsuz kim olduğunu bilmez. Sally, normal hayatın imkansız hayali. Sally Barry için normalliğin sembolüdür ama Barry'nin geçmişi bu ilişkiyi zehirler. Barry'nin Sally'e bakışı normal olabilirim, mutlu bir hayatım olabilir, ben de sıradan biri olabilirim. Ama Sally Barry'nin kim olduğunu bilse bile onun gerçek Barry ile yüzleşmesini engellemez. İlişkileri iki yönlü toksiktir. Sally kariyer, Barry ise kimlik arayışı üzerinden ilişkiyi manipüle eder. Barry'nin trajedisinin özeti şudur. Kendini kurtarmaya çalışırken herkesi batıran bir adam. Kurtulmak için öldürür, iyi olmak için yalan söyler, sevdiği insanları korumak için daha büyük kötülükler yapar. Her çözüm arayışı daha büyük bir felakete dönüşür. Barry'nin çelişkisi kötü şeyler yaparak iyi biri olmaya çalışması. Tematik açıdan Barry'nin temsil ettiği şey dersek, Barry modern anti kahramanın en saf halidir. Travmanın kişiyi nasıl şekillendirdiği, Travmanın kişiyi nasıl şekillen... Ananı sikim. Travmanın kişiyi nasıl şekillendirdiğini, iyilik kötülük çizgisinin bulanıklığını, şiddetin insanda nasıl bir alışkanlık olabileceğini, kimlik arayışının ne kadar yıkıcı sonuçlar doğurabileceğini temsil eder. Barry hem kurbandır hem fail. Hem iyi olmak ister hem en kötü kararları alır. Hem kaçmak ister hem şiddete bağımlıdır. Bir insanın kaçabileceği en uzak yer kendi içidir. Ve Barryberkman o karanlıkta kaybolmuş bir adam. Veya o denizde diyebiliriz. O bir zamanlar sadece emirleri yerine getiren bir askerdir. Savaştan döndüğünde ona kalan tek şey hiç istemediği bir yetenek. Öldürmek. Hayatta hiçbir zaman seçim hakkı olmamış bir adam düşünün. Ne olmak istediğini bilmeyen, kim olduğunu hiç keşfetmemiş ve bir gün sahnenin ortasında durduğu o an ilk kez nefes aldığını fark ediyor. Ben başka biri olabilirim diyor. Ama geçmiş onun peşini bırakmıyor. Çünkü kader bazen bizim seçtiğimiz şey değil, bizden sökülüp alamadığımız şeydir. Biri bir katil olabilir ama aynı zamanda içten içe ben iyi biriyim diye fısıldayan bir çocuk da taşıyor içinde. Ve o ses ne kadar bastırılırsa bastırılsın asla tamamen ölmez. İşte Barry'nin hikayesi tam olarak bu. İyi olmaya çalışan bir adam kendi karanlığında boğulur. Her doğru adımının yanlış bir yola çıktığı, her kaçışının bir labirente dönüştüğü, her umudunun bedelini kanla ödediği bir yaşam. O bir kahraman değil. O bir kötü adam da değil. Barryberkman insan olmanın tüm çatlaklarını taşıyan, yüzleşmekten korktuğumuz yanlarımızın ete kemiğe bürünmüş hali. Bu yüzden bu hikaye sadece bir dizi değil. Bu bize unuttuklarımızı hatırlatan bir ayna. İyi olmak kolaydır. Ama iyi kalmak, işte asıl savaş burada başlar. Eğer izlemiyorsan sana bir karakter değil, bir insanın tüm çöküşünü, tüm umutlarını, tüm yaralarını kaçırıyorsun. Ve belki de en kötüsü, kendi karanlığınla yüzleşme fırsatını kaçırıyorsun. İşte bu yüzden Barry sadece izlenmez. Barry yaşanır. Şimdi biraz da komedi tarafına dönelim. Barry karanlık bir hikayeyi tamamen ciddi oynanan ama komik sonuçlar doğuran anlarla süslüyor. Karakterler yaptıkları işin ciddiyetine inanıyor ama durumlar saçmalık boyutuna ulaşıyor. Örneğin Barry'nin kanlı bir günün ardından normal bir öğrenci olma çabası. Bu zaten başlı başına komik. Komedi esprilerinden ziyade karakterlerin kişilikleri ve çelişkileri oldukça eğlenceli. Nohohank, süper pozitif, sevimli bir Çeçen mafya üyesi. Zaten konsept komedi gibi. <laughs> Adamın öldürme sikinde bile değil. O gay seks yapmak istiyor tamamen. Fuchs, her şeyi manipüle etmeye çalışan ama sürekli batıran biri. Çok tehlikeli olarak görüyorsun, tamam mı? Ama adam bir bok beceremiyor. Ya bu finale kadar devam ediyor amına koyayım ve o kadar komik ki. Gene Cousineau, dramayı abartan tiyatro hocası, ego manyağı ama çok eğlenceli. Dizi şiddet içeren veya gerilimli anları aniden sıradan ve gündelik durumlarla yan yana koyuyor. Bu çatışmada bizi güldürüyor. Barry cinayet sonrası oyunculuk dersine gidiyor. İnsanlar duygularını aşmak üzerine konuşuyor. O silahı nasıl atacağı üzerine konuşuyor. Mafya toplantıları profesyonel iş toplantısı ciddiyetiyle yapılıyor.
Barry'nin iyi biri olma çabası o kadar absürt ki kara mizah neredeyse kendi kendine çıkıyor. Geçmişinden kaçma isteği, daha fazla saçmalığa bulaşması, Barry'nin <laughs> sosyal beceriksizliğini bir utanç komedisine dönüşmesi ki bu bana kendimi hatırlatıyor bazen. İçsel dram, dışarıdaki kaos, şaşırtıcı derecede komik anlar yarattığını söyleyebilirim. Barry'nin mizahı hızlı esprilerle değil, reaksiyonlar, yüz ifadeleri, rahatsız edici sessizlikler, bir de beklenmedik anlardan oluşuyor. Örneğin bir karakterin uzun ve anlamsız açıklama yapması, diğerinin boş boş bakması. Müthiş. Ölü pan komedisi. Barry normal insanların arasında karışmaya çalıştıkça komikleşiyor. Oyunculuk sınıfında gerçekten insan öldürmekten gelen duygularını sahnelere yedirmesi, çok kötü bir yalancı olması, aşırı düz ve sosyal olarak garip davranması. Bunlar komedinin büyük parçası. Bazı sahneler bilerek çok uzun tutuluyor. Bu da gariplik komedisi, gerilim komedi karışımı, beklentiyi bozma etkisi yaratıyor. Örneğin Hank'in mafya lideri olmasına rağmen attığı aşırı uzun sesli mesajları, Gene'in beklenmedik yerlerde yaptığı sikko olaylar diyebilirim. Bazı aksiyonlarda bile komedi var. Barry'nin profesyonel olamaması, mafya üyelerinin inanılmaz amatör davranışları, Fuchs'un her planının çökmesi klişesi. Kısıtlı ama komik. Sonuç olarak Barry'nin komedi tarafının tanımı, ciddi karakterlerin saçma durumlarda tamamen ciddi kalması. Barry komedisinin özü diyebilirim. Video bitti. Umarım aradığınızı bulmuşsunuzdur. Barry videosu yapmayı uzun zamandır istiyordum. İyi oldu açıkçası. Videolar gecikiyor farkındayım ama elimden geleni yaptığımı söyleyebilirim. Farklı içerikler de ekleyerek daha fazla video atmayı düşünüyorum ileride. Mesela oyun videosu çekmemi ister misiniz? Bunu söyleyin. Hangi dizi, film veya oyun hakkında konuşmamı istersiniz? Bana iletebilirsiniz. Arayı fazla açmayalım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.